Hızlı bir yükseliş yaşayan altın fiyatları son günlerde düşüş eğilimindeydi. Peki altın fiyatları yeniden yükselecek mi? Piyasalarda son durum ne? Detaylar haberimizde.
Kasım ayı itibariyle altın fiyatlarının e, ons ve gram tarafında düşüşlerin devamını gözlemliyoruz.
Altında düşüş yeni haftada da sürüyor.
Düşüşlerin devamını bekliyoruz. Kademeli alım yapmak yine iyi. E, o Ekim ayında altın alanlar çok ciddi anlamda zarar etti.
Pazartesi günü dört bin dolar kritik eşiğinde dalgalanan ons altın bugün yönünü aşağı çevirdi.
Manipülasyon fiyatlaması vardı. Bekleyen kar etti. Dolayısıyla altın fiyatlarındaki bu düşüş Kasım ayına kadar devamını bekliyoruz.
Yatırımcının göz bebeği olan altın günden güne değişiklik göstermeye devam ediyor. Peki altında düşüş devam edecek mi yoksa tekrar yükselecek mi? İşte uzmanların cevapları.
Yeni normalleşme süreci var. Ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman, iki bin yirmi altı yılına baktığımız zaman yine yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Kısa vadede düşüş, tekrar hızlı yükselişler karşımızda olur.
Peki yatırımcılar ne yapmalı?
iki bin yirmi altı yılında yine gram altın tarafında dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar seviyesi. Gram altın tarafında da yine sekiz bin, sekiz bin sekiz yüz lira seviyesi yine radarımızda olmaya devam edecek. yüz yirmi beş alım yapacak gram altın tarafında. Ons altında beklemeli. Ons altını bekliyoruz ama gram altın tarafında yüzde yirmi beş alım yapılabilir ve Kasım sonuna kadar da kademeli üç parçada yine alım yapabilir.